Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kafamızı soğuk suyun üstüne sokma oyununu oynayacağız şimdi. Ee, sizinle beraber kafamı soğuk suya sokacağım. Ee, videoyu sonuna kadar izleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Harika videolar çekiyorum. Ee, lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Hazırsanız başlıyoruz. Size anlatabilirim. Ee, kafamızı soğuk suya sokmadan önce e, havlu lazım. Havlu alacağız. E, üstümüze saracağız. Çünkü e, üstümüze dökülebilir. E, üstümüze su dökülebilir. O yüzden havlu lazım. E, bir de e, böyle bir su doldurdum. Soğuk suyu. E, çok keyifli bir videoyla karşınızdayım. E, hazırsanız başlayalım mı? Arkadaşlar şimdi size göstereyim yapmamız gerekenleri soğuk suya sokmadan önce. Havluyu iyice tişörtümüzü kapatacak şeklinde koymalıyız. Ee, aslında arkadaşlar bu kış yapılmaz. Ee, hava çok sıcak. Haziran ayında da yapıyorum ben. Ama videosunu bir kere çekiyorum. Ee, hava çok sıcak olduğu için şimdi de yapılabilir yani. Ee, kışın veya soğuk havada yapılamaz. Çünkü e, üşütebilirsiniz, hasta falan olabilirsiniz. Yani benim dediklerimi unutmayın. E, şimdi başlıyoruz. Çok keyifli geçecek, siz de göreceksiniz. Arkadaşlar pek keyifliydi. E, arkadaşlar e, şimdi bekleyin. E, ben e, suyu biraz daha doldurup geliyorum. Çünkü e, yetmedi bu su. Bekleyin. Havluyla silerim şu. Evet, getirdim arkadaşlar. Yeterince kadar su alamamışım pek. Neyse. Evet. Tekrar başlıyoruz.
Arkadaşlar bu sefer çok keyifli. Yaklaşıyor suya doğru. He, yoksa dökülebilir yani. E, dökülmemesi için dikkatli olmamız lazım. Bakalım çok keyifli geçecek. Arkadaşlar ben işitme cihazı kullanıyorum. Ee, çıkarttım çünkü suya değer ve bozulur. Yalnız döküldü. Ne yazık ki döküldü arkadaşlar. Ben çünkü çok hızlı soktum. Acele etmeden sokalım mı? Ne dersiniz? Acele etmeden yapalım mı sizce? Ee, arkadaşlar e, eğer istiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Ee, çok müthiş ve mükemmel bir oyun. Ee, yakında beni tanırsınız. Tanınmış kişi olacağım. Hatta tanınmış kişiyim. Ee, hadi bakalım bir kere daha. Acele etmeden başlayacağız. Çünkü dökülüyor bu sefer. Ama e, bakın ben silerim zaten. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bu sefer çok eğleniyorum. Bu sefer çok eğleniyorum ben. E, ama e, ben saçımı kurutmayacağım. E, siz kurutun. Ben kuruyana kadar bekleyeceğim. Siz bence kurutun. İstemiyorsanız kurutmayın. Ama siz kurutun bence. Ben... Müthiş bir video. Gerçekten çok eğlendim. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar havlu suyu değildi. O yüzden havluyu çevireceğim. Tamam. Ee, lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, başta da söyledim zaten. Harika videolarım var. Paylaşıyorum. Bu akşam da kardeşlerim Akif Türkiye'de buluşalım. Bu sefer çok eğlendik. Hadi bakalım. Merak etmeyin, sizi bırakmıyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana yazabiliyorsunuz. Yorum yapabiliyorsunuz. Ama e, hatta yorumları kapattıkları için e, yani Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Ben sizi hiç yalnız bırakmıyorum. Videoları atacağım. Merak etmeyin. Hadi eğleniyoruz. Sizi yalnız bırakmamak üzere. Ah. on yaşındayım ben. Her bilgimi söyleyemem. Sadece on yaşındayım. Şu anda bakın arkadaşlar ne yaptım ben. Neyse silerim. Harika bir video olsun diye zaten. bir iki üç. <laughs> Bu sefer. Gözüm... Ah. Haber var arkadaşlar. Televizyon açıkta. Rize Artvin Havalimanı açılıyor. Bu ne böyle? Tamam. <laughs> Arkadaşlar bu sefer kafamı suyun içine sokmuyorum. Soktum. Aslında bu yazın yapılır ama zaten hava sıcak. Yazında böyle oyunlar oynuyorum. YouTube'a ilk defa atıyorum böyle şeyler. Ee, böyle güzel videolar ayarladım işte ben. Her şeyi ayarladım. Yazın atacağım güzel videoları. Bu sefer ben her şeyi ayarladım arkadaşlar. Yazın da harika videolar gelecek. Ee, her zaman YouTube'dayım. Ee, okulum olduğu sürece de okuldan sonra yanınızdayım. Ee, beni affet, beni affet.
<laughs> Güzel geçti. Güzel geçti. Bu sefer doğru. Evet arkadaşlar. E, son kez daha. Merak etmeyin, sizi yalnız bırakmayacağım. E, yani çok uzun video yeterli. Son kez daha. Ben ne yapsam acaba? Şimdi e, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Evet, şimdi ben saçlarımı havluyla duruladım arkadaşlar. E, saçımın kurumasını bekleyeceğim. E, işte başka videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.